Şimdi geldik, siparişimizi verdik. Ben Hasan'ı bekliyorum. Boş bir masa vardı. Hemen burayı kaptım. Bakalım.
Kahvaltı yapmaya geldik. E, İkimiz de kruvasan ve British çayı içiyoruz. Bakalım, şu an çok lezzetli gözüküyorlar. Zaten biraz kruvasandan yedik. E, çay çok sıcak, daha tadına bakamadım. Bu şekilde şu an.
Şimdi kahvaltı yaptığımız yerden çıktık. Ee, hemen metroya bindik. Ee, şimdi Tower Bridge'e gidiyoruz. Sanırım bir on üç durak falan sonra ineceğiz. Evet, şimdi Tower Bridge'e geldik. Burada köprü karşımızda gözüküyor. Bu gördüğünüz bina Shard. Şu anda köprünün üzerindeyiz ve yürüyoruz. Burası gerçekten kalabalık ve güzel bir ambiyans var. Köprü bazı durumlarda e, yaya trafiğini ve araç trafiğini durduruyorlar. Köprü açılıyor. Şehirde genellikle bu tarz iki katlı otobüsleri görüyoruz. E, çok yaygın kullanımı. Hatta e, turistler için şu tavsiye ediliyor. Hani metro kullanmayın, bir otobüse binin ve en üst katta en önde oturun. Bu şekilde şehri e, rahatlıkla gezebiliyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz turumuza. Nehirde kullanabileceğiniz Uber botlar var. Bunlara binerek normal Oyster kartınız ya da kredi kartınızla e, bu Thames Nehri boyunca seyahat edebilirsiniz rahatlıkla. Bununla beraber şu karşıda gördüğünüz binaların isimleri oluyor. Mimari açıdan aslında bina neye benziyorsa adını da oradan alıyor. Mesela şu gördüğümüz ilk bina Walkie Talkie. Birazcık yağmur başladı. Şimdi bize Tower Bridge'den London Bridge'e doğru geldik ve burada Borough Market'e geldik. Bu markette çok fazla sokak lezzeti var ve standlardan istediğiniz yemekleri alabiliyorsunuz. İleride fish and chips için güzel bir opsiyon var. Şimdi buraya gezeceğiz. Bu şekilde standlar var. Burada peynir çeşitleri, içecekler, çok fazla opsiyon var açıkçası. Şekerlemeler aynı şekilde. Bu market bu şekilde devam ediyor. Evet, şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bugün burası çok kalabalık. Erken bir saatte kapanıyor, onu söyleyebilirim. Gelmek isterseniz çok daha e, gün başlarken gelmeniz iyi bir opsiyon olabilir.
Biz de devam ediyoruz kalabalıkta.
Evet, şu an sahil yolundan yürüyüp London Eye'ın önüne geldik. Birazdan da bu taraftan doğru gidip Westminster'ın önüne çıkacağız. Gerçekten burası çok güzel. Bence şahane bir görüntü. Tren istasyonunun yakınlarında bir yerde sim kart aldık ve yemek yemeye geçiyoruz şimdi. Şimdi markete uğradık. Su alacağız. Biraz öyle bakınıyoruz etrafa. Evet, bir de kahvelere bakacağız şimdi burada. Burada köprünün altından girerek e, fotoğraf çekilebileceğiniz bir alan var. Bence çok güzel bir alan olmuş. Evet, biraz kalabalık. Evet, insanlar burayı keşfetmiş ve gerçekten çok güzel fotoğraflar yakalayabiliyorsunuz.
Şimdi Five Guys'tayız. Güzel bir hamburger yemek istiyoruz. İlk defa deneyeceksin değil mi?
Evet, ilk defa ben Five Guys deneyeceğim. Bakalım tadı nasıl.
Afiyet olsun aşkım. Öpüyorum. Şimdi Buckingham Palace'a gidiyoruz. Şimdi Buckingham Palace'a geldik.
Şimdi Buckingham Palace'tayız. Sanırım şu an kral burada. Çünkü bayrak yukarıda olduğunda sanırım gidiyoruz şimdi bakalım. Havada çok rüzgarlı. Evet, bugünkü son durağımıza geldik sanırım. Buckingham Palace'tayız. <laughs> Selam, gün kapanışına geldim. Bugün yaklaşık kırk bin adım attık. Şimdi son olarak şu noodle'ı deneyecek Hasan. Bakalım. Ee, şimdi su ısıtıyor. Ona bakacağız bir. İyi geceler.